Merhaba, Photoshop derslerinde dördüncü bölüm seçim araçlarına yine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Lasso Tool, Polygonal Lasso Tool ve Magnetic Lasso Tool'u anlatmıştık. Bu dersimizde ise Quick Selection Tool ve Magic Wand Tool'u anlatacağız. Resmimizi çağırdığı, çağırdıktan sonra Layer penceresindeki resmi çoğaltıyorum. Duplicate Layer diyerek. Bunu bir önceki neden çoğalttığımızı bir önceki derste anlatmıştım. Evet, background e, gö görünmesini istemiyorum. Sadece background copy resminin görünmesini istiyorum. Araç e, bölümünden, araçların olduğu bölümden Quick Selection, yani hızlı seçim aracıdır. Kısa yol tuşu W. Seçtiğimizde e, şu yukarıdaki bölüm karşımıza e, çıkıyor. Birinci aracı seçtiğimizde bu sadece bir kereliğine mahsus e, seçmek için kullanılır. Zaten ondan sonra artıya geçiyor. Yani seçim alanınızı Add to Selection dediğinde seçim alanınızı artırmak istediğinizde mouse'un sol tuşuna basarak seçim alanınızı artırıyorsunuz. Eksi ise e, seçim alanını azaltmak için kullanılır. Burada gördüğünüz gibi seçim alanını azaltmak istiyorsanız gördüğünüz gibi seçim alanını azaltmak istiyorsunuz. Bu şekilde eksi, yani e, Selection Tool'da eksiye e, bölümüne tıklıyorsunuz. Eksi işareti olana. Gördüğünüz gibi burada seçim alanınızı azaltıyor. Tabii ki Photoshop'un en büyük amaçlarından bir tanesi demiştik, seçim yapmak. Seçim yapmanın nedenlerini de söylemiştik. Biz e, bunu şu şekilde seçelim. Gördüğünüz gibi mouse'un sol tuşuna basılı tutarak seçimi gerçekleştiriyorum. Evet. Ve burada istemediğimiz seçim alanları mevcut. Onları yaklaştırarak eksi tuşuna basıp e, şu şekilde düzeltebilirsiniz. Brush kısmı ise e, brush'ınızı küçülttüğünüzde daha küçük alanları daha e, güzel şekilde seçebilirsiniz. Bakın brush'ımız küçüldü. Onu seçtikten sonra artık daha da küçük alanlarda daha da hassas seçimler veya seçimi iptal etme işlemleri yapılabilir. Burada tekrar eklememiz gereken bölümler var.
Evet, gördüğünüz gibi daha düzgün seçim yapabilirsiniz. Tabii bu araç bu, bu nesneyi seçmek için fazla uygun değil ama bunu da e, nasıl işlem yaptığımı göstermek için. Şu anda bu e, buzdolabının arka zeminini çıkarmak istiyorum. Seçtikten sonra Delete tuşuna bastığımızda gördüğünüz gibi arka zemin çıkmıştır. Bunu iptal etmek için de, yani seçimi iptal etmek için de Kontrol D işlemine bastığınızda e, buzdolabını gördüğünüz gibi diğer zeminden ayıkladık. İkinci, e, tekrar çoğaltıyorum örneği. İkinci aracımız ise e, Magic Wand Tool aracı. Bu arkadaşlar e, yine o, otomatik olarak seçim yapan bir araç. Bu da renklere göre magnetic e, lasso tool gibi iki farkı, e, iki renkli iki e, renk farkını otomatik olarak seçen bir araç. Adı üstünde e, sihirbaz seçim aracı. Bunda önemli olan burada tolerans değerini, genelde sizinki, sizin bilgisayarınızda bu otuz iki olarak seçilmiştir. Renk toleransıdır. E, mouse'un sol tuşuna bastığınızda o renge ait bölümleri e, seçecektir. Seçtikten sonra bakın e, diğer kullandığımız Quick Selection Tool'dan daha farklı bir şekilde seçti. Toleransını artırdığınızda e, alanı daha da çok genişleyecek. Yani renk, benzer renk alanı daha da arttığı için toleranstan dolayı daha da fazla alan seçecek. Mesela toleransını elli e, yapalım. Tekrar tıkladığımızda bakın alan daha da arttı. Bu alanı artırmak istiyorsanız bu toleransı art, e, artıracaksınız. Yani buradaki sayı değerini artıracaksınız. Eğer toleransı azalttığınızda ise şununla karşılaşacaksınız. Ya da burayı on yaptığımızda aynı benzer renkleri bu sefer daha da yakınlaştıracak. Ne kadar çok azaltırsanız da buradaki seçim alanınız azalacaktır. Çünkü daha çok benzer renk seçimi yapacak. Bunu da toleransıyla değişiklik yaparak seçim işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bunun yanındaki e, işaret Seçimi artırmak için mesela gördüğünüz gibi Magic Wand Tool'un hemen yanında bir artı işareti oldu. Seçimi artırmak için kullanabilirsiniz. Onun yanındaki eksiltme, onun yanındaki ise aynı e, seçime ait yerlerden bir tanesini seçmek için kullanılır. Bakın, seçim alanını eksiltmek istiyorsak bu şekilde, artırmak istiyorsak tekrar bu şekilde artırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi seçim daha da güzel, bir önceki Quick Selection'dan daha da güzel bir seçim oldu ve e, artık Delete, klavyeden Delete tuşuna bastığımızda ve Ctrl D tuşlarına bastığımızda bir önceki e, seçimde gör, bakın burada farklı şeyler, e, diğer arka plandan kalan atıklar var ama diğerinde e, daha iyi bir e, ayırma işlemi gerçekleştirildi. Kısacası bu dersimizde iki seçim aracını gördük. Quick Selection ve Magic Wand Tool. Bunları tabi yerine göre seçtiğinizde, resme göre seçtiğinizde daha iyi bir e, işlem yapacaksınız. Şimdilik bu kadar. Diğer dersimizde yine seçim araçlarına devam edeceğiz. İyi günler. Merhaba, e, Photoshop derslerinde dördüncü bölüm e, seçim araçlarına yine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Lasso Tool, Polygonal Lasso Tool ve Magnetic Lasso Tool'u anlatmıştık. Bu dersimizde ise Quick Selection Tool ve Magic Wand Tool'u anlatacağız. Resmimizi çağırdığı, çağırdıktan sonra Layer e, penceresindeki resmi çoğaltıyorum. Duplicate Layer diyerek. Bunu bir önceki neden çoğalttığımızı bir önceki derste anlatmıştım. Evet, background e, gö görünmesini istemiyorum. Sadece background copy resminin görünmesini istiyorum. Araç e, bölümünden, araçların olduğu bölümden Quick Selection, yani hızlı seçim aracıdır. Kısa yol tuşu W. Seçtiğimizde e, şu yukarıdaki bölüm karşımıza e, çıkıyor. Birinci aracı seçtiğimizde bu sadece bir kereliğine mahsus e, seçmek için kullanılır. Zaten ondan sonra artıya geçiyor. Yani seçim alanınızı Add to Selection dediğinde seçim alanınızı artırmak istediğinizde mouse'un sol tuşuna basarak seçim alanınızı artırıyorsunuz.